Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoya geldik. Bugün sizlerle birlikte Surge kasacağız. Tabii ki Surge. Yani Surge. Kasacağız derken ustalığını kasacağız. Kanka ustalığını kasacağız. Bu arada arkadaşlar ben video dışında Eriko'nun ustalığını aldım. Yeah. Tamam, şaka bir yana. Ee, gerçekten çok zorladı beni ya altın ikiye getirmek. Birkaç maçımız kaldı. Ya bassana artık. Onu da savaş arenasında yapacağız. O zaman maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçımıza geldik. Karşıda birazcık sıkıntı Piper var. Yani başka çok sıkıntı bir şey yok aslında. Aslında Doug da var ama onu bence ben yakından halledebilirim. Yani ultimle beraber. Tamam. O gitti. Ey sen burayı temizler misin kardeşim? Ne oluyor oğlum? Get your, look your. Bu nasıl bir bildirim? Hayır. Hayır. Birazcık can doldurayım. Arkadaşlar size taktik göstereyim mi? Bir saniye. Şu Piper'ı bir öldürelim. Öldüremedik, tamam. Hayır. Bak arkadaşlar vuruyorsunuz geri çıkıyorsunuz. Ya bir saniye. Bu kapa kapağını. Durun. Çıkar mısın? Vuruyorsun. Ya bir taktik gösteremedik şunlara da ya. Ben neden videolarda bu kadar başarısızım anlayamıyorum ki kardeşim. Heh. Bakın. Vuruyorsunuz çıkıyor. Girip geri çıkıyorsunuz. Böylece hayır. Antuk sal beni. Tamam. Bir saniye. Boşuna sıkıyorum ben de ya. Mermiler boşuna harcıyorum. Ya sinir oldum şu Doug'a ya. Bir ölmedi. Şunu da dalga geçerek öldürmek istedim. Şuradan şöyle vurabiliriz. APOSTAR iki kişiyi yok eder tabii ki de kardeşim.
Tamam. Bizi görmüyor buradan. La Piper, Allah belanı ya. Bu arada Piper orada ulti artı hiperşarj yapsaydı kurtarabilirdi ama yapmak istemedi. O da onun tercihi. Of. E şunu bir alır mısın? Teşekkürler dostum. Tamam. Şöyle ultimizi koyalım. Tamam. Tamam. Bu hiç zorlamadı çünkü karşıdakiler yakından vuranlardı. Mesela El Primo'du. Hiç zorlamadı bu bizim maç. Güzel. Arkadaşlar bu arada bu çarpı bin miydi neydi? İşte Mastery etkili çok iyi oldu ya. Hızlıca ünvan ulaşabiliyorsun. Ama ben Rico'nun ünvanını öyle kasmadım. Zaten Rico'nun ünvanı almaya çok az kalmıştı. O da birazcık yardımcı oldu. Altın iki idi benim Rico'm. O gelmeden önce zaten. Ya salın beni ya. Allah belanı ya. Ben hayatımda bu kadar gıcık olduğumu hatırladığım bir maç görmüyorum. Çok gıcıksınız abi ya. Ya Raf çok zor oynanan bir karakter. Ama oynayanlar da çok iyi oynuyor yani karakteri, helal olsun. Tamam kaçabildik. Kaçabildik. Tamam kaçamadık kaçamadık. Gel buraya. Aha öl. İçimdeki yağlar eridi var ya onu öldürünce. Şunları vururken ultim de doluyor ya. Çok iyi oluyor ya. Ben bu etkiliği çok sevdim ya savaş arenası. Ya vuramadım. Bakın arkadaşlar taktik göstereyim mi? Vuruyorsunuz içeri giriyorsunuz çıkıyorsunuz. Yani beleşe de ve adamlar da biliyor bunu. <laughs> Ya abi şu şurası aşırı sıkıntı ya. Öl lan artık.
Tamam. Hayır, öldüm. Ölmedim. Sonunda ölmedim. Tamam, birazcık canımı doldurayım. Sağ taraftan bize çok fena vuruyorlar. Ben burayı tek başıma tutamam ki. Oğlum bende zor diye bir şey yok lan. İstediğim her zaman her yere tutar. Tamam. Video. Arkadaşlar özür dilerim bu arada. Gel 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 gel. Gel. Öldü mü lan? Görmedim. Öldü mü ölmedi mi? İnşallah ölmüştür yani. Ha, ölmüş lan. Yanlışlıkla öldürdüm bu arada. Yani hiç havalı olsun diye söylemiyorum yani. Ya abi sol tarafa gelecek kimse yok. Sol tarafa gelin lan. Sağ tarafta da Colt varmış. Colt da burada çok sıkıntı yaratıyor ya. Ben niye hiç Ruffs'a karşı koyamıyorum ya? Ulti artı hiperşarj yapabilir. Çünkü iki kişiyiz. Ben gene yapabilir. Çünkü bir kişiyim. Öl. Öl artık. Bir zahmet de öl yani. Aha. Lan bizim Brock. Helal lan Brock. İnşallah yıldız oyuncu olur. Bence o olması gerekiyor. Aynen. Helal olsun. Like'ımızı atalım. Tamam. Surge'un ustalığına çok az kaldı. İnşallah başarabiliriz ya. Bu videoda Surge'un ustalığını alırsak çok iyi olur. Çok mutlu olurum. Oo, bize vaz geldi. Baz lütfen düzgün oyna. Lütfen. Rica ediyorum. Lan hepsi sağa mı gitti? Hepsi sağa gitti galiba. Aynen, hepsi sağa gitmiş.
Öl lan artık. Alırsın onu bas helal. Tamam. Çok iyi zorluyoruz bu arada. Tamam. Kenji gelip bizi eğleyebilir burada. Bu yüzden sol tarafa geçtim. Lan geçmez olaydım. Geçmez olaydım. Ya abi. Ben neden bu kadar şanslıyım ya? Neyse sağlık olsun. Olabilir, olabilir. Sonuçta herkes herkes şanssız olabilir diyecektim de. Adam hiper şarj artı ulti basarak bana gelirse bu şanssızlık değil. Adamın bana yaptığı terbiyesizlik olur yani. Gel lan buraya, gel gel. Yiyorsa gelirsin lan. Adamsan gelirsin lan. Ne oldu lan? Ha? Ana ana ana. Geldi. Vallahi geldi yani. Kurtar beni. Tamam şöyle taktiğimizi yapalım. Tamam. İnşallah ölmem burada. Tamam. Belal al. Oğlum bu kim lan? Benim de bilmediğim kişiler hikaye atıyor yani Instagram'da. Hiper şarj artı ulti yaparsan o zaman siz hepiniz Eşref Tek. <laughs> Hayatımda gördüğüm en güzel ulti atmış olabilir. Öl. Öl lan artık. Ya abi hepiniz dalıyorsunuz lan bana. Ya bak bak al al. Yaptığın adamlık mı şimdi? Bir Kenji dalıyor. Bir Daryl dalıyor. Ben ne yapayım burada yani? Bu arada Spike'ı görmüyorum lan. Nerede? Ha, sağ taraftaymış.
Oo, kuleye vuruyor. Aha, taktiğimizi yapabiliriz. Lan yapamayız, hayır yapamayız, hayır. Taktiğimizi yapamayız. Hayır, hayır. Ölmeyeyim. Ölmedim lan. Yok, öldüm öldüm öldüm. Tamam. Oha. Oğlum ben ne kadar iyiymişim lan. Helal lan bana. Hayır hayır, helal bana değil, helal bana. Her ağzımı açtığımda ölüyorum. Lan. Adamlar bize çok fena vuruyorlar. Tamam, öldürdük. Hayır. Yes, Koji biz yok ettik. Yani Baz yok etti. Ama bana faydası olmayacak çünkü ben o sırada öldüm. Heh. Yani şansımız da böyleymiş. Bir saniye. Hayır. Ya sal beni, sal beni ya. Heh. Ha, sıra sana da mı geldi? Oğlum bizim Spike'ı öldürmesinler lan. Lan Spike intikamını alacağım oğlum. Tamam, şurayı vurursam çok iyi olur. Tamam, çok güzel vurdum. Ah be. Ay. Aldık mı? Aldık galiba. Yes. Bence yıldız oyuncu Spike oldu ya. Vallahi bence o. Aynen. Helal olsun. Son maç mı lan bu? Aynen. Bu son maç. Ya inşallah. Kazanırsak son maçtır. Kazanırsak var ya mükemmel olur. Arkadaşlar maçımıza geçtik. Sakin olalım. Tamam.
Oha. Şey diyecektim. Acaba kimse gelmedi mi lan sola? İki kişi gelmiş lan sola. Ne kimse gelmemiş. Ultimi şimdi atmayacağım. Ama şimdi atacağım. Üç kişi de sola gelmiş. <laughs> Adam sanırım oto bastı. Hayır. Oğlum. Hepiniz de sola gelmeyin lan bari. Bari siz yapmayın ya. Zaten birkaç maç önce birazcık oynuyordum Surge'de. Karşı takıma iki Kenji geldi, tamam mı? İkisinin de hiper şarj artı ultisi doldu, tamam mı? İkisi de bana attı, yemin ederim. Hiper şarjı açtılar. Bana atıyorlar. Yani ben ne yaptım lan size? Saniyesinde beni yok ettiler. Saniyesinde, saniyesinde. Aa, tamam. Bir şey yapamıyorum. Öldüm. Değil mi? Yo, ölmemişim. Ultimi doldurmaya çalışıyorum şunlardan. Chester'a saldırmak için. Hayır. Abi şu Chester'ın zehri çok gıcık ya. Lan, lan sola gelin lan. Go go go. Go team go. Ee, go to go to sol. Oğlum sol İngilizce'de neydi lan? Lan unuttum. Vallahi solun İngilizce'de ne olduğunu unuttum. Ha neydi lan? Ya neyse boş ver. Bir delilik yapacağım.
Aa, olmadı, bir saniye giremedim. Ha, tek başıma yok ettim lan şu. Sanırım Chester mı var lan orada? Aynen. Chester var. Ne kadar garip lan. Chester'ın orada ne işi var ki yani? İki kişiyi yok ettik. Ben daha ne yapayım ya? Ha valla. Yani karşının içinden geçtim. Tam boşuna ulti attım. Neden attım onu? Hiçbir fikrim yok. Ama attım işte. Keşke burada ultim olsaydı. Ya abi sen de bir git ya. Lan. Oluyor muyum lan ben? Hayır. Ya aksesuara basamadım galiba. Çeviriyoruz bir de. Tamam. Lan bizde Leon mu vardı? Oğlum ben Sprout zannediyordum lan sabahtan beri. <laughs> Özür dilerim Leon. Tamam. Ya son vuruşu ben yapmak istedim de. Neyse sağlık olsun. Aldık mı? Aldık mı lan? Oo, bir, iki, üç, search, search. Neyse çok boş yaptık. Arkadaşlar ünvanımız hayırlı olsun. Super Surge kanka. Bu ünvan artık savaş kartında gösterilebilir. Sen şaka yapıyorsun. Niye böyle yaptınız diye sormayın profile. Canım istedi. Abi canı istedi. E, taktık artık altımızda kanka yazıyor. Huh, sonunda ya. Zorladı bu beni, gerçekten çok zorladı.
Almadığımız bir şey mi var lan? Yok, hepsini almışız. Profilimi şöyle yapacağım. Ee, ha, Mortis'in şu. Bir de Rico'nun hangisi vardı lan? Ha, şuydu. Şu gözlü. Aynen. Aldığımızda da. Ha, bence bunu gören üç ünvanımızın olduğunu belki anlayabilir. Neyse. Çok daha abartmayalım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten çok emek veriyorum bu videolara. O zaman hadi görüşürüz.